Herkese merhaba, bugün sizlerle günün maçları ve oranları üzerinden güzel bir kupon yaptık, hadi başlayalım. beş maç dev kazanç, hemen ilk maçımızla başlayalım. İlk maçımız Inter Milan maçıdır. Inter, yarı final ilk maçını iki sıfır kazanarak büyük bir avantaj elde etti. Sonrasında oynadığı lig maçını da dört iki kazanan Inter, arka arkaya yedinci maçını kazanmış oldu. Milan ise eşleşmenin ilk maçının ardından Spezia karşısında pek varlık gösteremedi. Özellikle ilk yarıda Milan'ın ataklarını savunmakta zorlanan Milan, bulduğu kanat hücumlarında isabetli şut çekmekte zorlandı. Lyon'un durumu belirsizliğini korurken Milan, onun yokluğunda gol yollarında ciddi problem yaşıyor. Inter'ın bu maçta daha dengeli bir oyun oynamasını ve ilk maçta yakaladığı skor avantajını koruyacaktır. Inter'in domine olduğu gollü bir maç bizi bekliyor. Bu maç için toplam gol iki üç oynayınız. Oran ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden ikinci maçımıza geçelim. İkinci maçımız Alanyaspor Konyaspor maçı. Alanyaspor, Ömer Erdoğan'la birlikte gelecek seneyi planlamaya başladı. Adana Demirspor'la oynadıkları mücadele seyir zevki olarak yüksekti ve deplasmandaki savunma problemleri bir kez daha ortaya çıktı. Konyaspor ise yeni teknik direktörüyle oynadığı iyi futbolun karşılığını son maçlarda puan olarak da almaya başardı. Bu maçta tempo zaman zaman artabilir. Sürpriz dolu maçta gollü geçmesi bekleniyor. Bu maç için toplam gol iki üç veya deplasman bir buçuk üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden üçüncü maçımıza geçelim. Üçüncü maçımız İstanbulspor Galatasaray maçıdır. Galatasaray, Başakşehir karşılaşmasının özellikle ilk yarısında büyük bir baskı kurdu fakat sonrasında hücumdaki oyuncuların bitiriciliği maça noktayı koyamayınca Başakşehir'in baskısını izledik. Yine de ben konuk ekibin büyük bir baskı kuramadığını düşünüyorum. İstanbulspor ise son maçlarda aldığı puanlarla ve oynadığı futbolla ligde kalabileceğini gösterdi. Galatasaray'a karşı da en azından bir gol bulmaları bekleniyor. Şampiyonluk yarışında takılmak istemeyen Galatasaray bu maçı şansa bırakmak istemiyor. Gollü bir maç bizleri bekliyor. Bu maç için ev sahibi sıfır buçuk üst veya M S iki buçuk üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden dördüncü maçımıza geçelim. Dördüncü maçımız Sivasspor Kasımpaşa maçıdır. Sivasspor, toparlanmıştı ve üst üste iyi sonuçlar almıştı fakat yine son maçlarda özellikle savunmada fazlasıyla hata yapıyorlar. Ümraniyespor maçında on kişi kaldılar fakat on kişi kalmadan önceki performansları da pek iç açıcı değildi. Kasımpaşa ise son maçlardaki performansıyla ligden düşme tehlikesi yaşayabilecek gibi gözükse de hala arada iyi bir puan farkı var, İki ekibin de inişli çıkışlı grafiklerinden dolayı domine olan taraf maçı kazanacaktır. Ligin son haftalarına girilirken Sivasspor arka sıralardaki takipçileriyle arasındaki puan farkını açmak istiyor. Bu maç için M S bir veya ev sahibi yarı kazanır oynayınız. Oran ekranda göründüğü gibidir. on altı Mayıs iki bin yirmi üç Salı maçlarını ve oranlarını sizlerle paylaştık. Herkese bol kazançlı günler dileriz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kazandıkça aileyiz.